Ya da işte onur konuğu olarak da davet edilmişti. Siz böyle sahip çıkarsanız bakın inadına böyle de sertleşir, sertleşiriz. Daha da olmayacak <laughs> şeyi de belki gündeme getiririz, hızlandırırız süreci gibi. Biraz daha tonu artırmanın nedeni acaba muhalefetin tavrı mı?
Şimdi e, Nasuh'un bıraktığı yerden bir cümle de ben ekleyeyim. E, Alpay Özalan. Yemin dışında bir kere kürsüye çıkmamış, bir tane soru önergesi yok, bir tane kanuna imza atmamış, yumruk attı. Biz Alpay Özalan'ı konuşmayacağız mı yani? Elimizdeki malzeme bu. Bunları konuşuyoruz. Nasuh da onu demek istiyor. Eldeki malzeme bu ya. Keşke burada olsa da deryalar deryaları konuşsak. Meclisimizde deniz gezmiş olsa, Marx olsa, Engels olsa onları konuşsak. Yok ki eldeki malzeme bu. Doğru bir tespit yaptı. Şimdi bak, Dilruba meselesi şu. Dilruba'ya iki ayrı suçlama yüklendi. Bir, Cumhurbaşkanı'na hakaret. İki, halkı, halkı kin ve nefrete tahrik etmek.
Halkı aşağılama.
Mahkemene karar verdi. Halkı kin ve nefrete tahrikten değil, halkın bir kesimini aşağılamaktan ceza verdi. Halkın bir kesimini aşağılamaktan. Tahrikten veremedi. dokuz ay ceza verdi. Şey pardon altı ay, altı ay ceza verdi. Basın yoluyla oldu yani bu mikrofonla. O yüzden yüzde elli artırılıyor basın suçu. Mesela biz bu suç işlersek burada yüzde elli artırış oluyor. O da altı ay dokuz aya çıktı. Sonra altıda bir indirim yapıldı, yedi buçuk ay. Yani ilk başta hazırlanan iddianamedeki iki maddeden de Dilruba'ya ceza veremediler. Ne tahrikten verebilirler ne Cumhurbaşkanı'na hakaretten.
Şimdi vermenin yolunu mu arıyorlar?
Şimdi, şimdi Özgür Özel'in yanına gitmesi, oturması, yani böyle Zafer Partisi'nin, İyi Parti'nin, C H P'nin sahip çıkması, pişman değilim demesinin üzerine bir tuz atıldı. Nerede atıldı? Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı Dilruba'nın adını vermeden Özgür Özel'i sert bir şekilde eleştirdi. Neden oraya çağrıldığını.
Millet hakaret edenleri affetmez dedi.
Tabii tabii çok sert. Bu sefer oturdular, düşündüler. Dediler ki ya Allah Allah, biz buna hazırladığımız, hazırladığımız iddianameden ceza veremedik. Tahrikten veremedik. Cumhurbaşkanı'na hakaretten de veremedik. Hadi o tahrikten veremedik ama onun içinden bir pay çıkardık. E, altı ayda olsa dokuz ayda olsa bir ceza verdik. yedi buçuk aya düşürdük. Bu Cumhurbaşkanı da hakaret etti ya. Hakaret etmese Cumhurbaşkanı çıkıp konuşur mu? Oturdular, kendi aralarında konuştular. Bu sefer Dilruba'ya Cumhurbaşkanı'na hakaretten bir madde daha uydurdular. Halbuki ilk duruşmada bu suçun cezası Cumhurbaşkanı'na hakarete girmiyor dedi. Bunu hazırlayan savcı, bu kararı veren hakim.
Ya aynı kanuna bakmıyor mu? Aynı kanunu mu okumuyor mu? Bir hakim bu okuduğu kanunu böyle anlıyor. Öbür savcı, yani bu hakim bunu yanlış karar verdi diye İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı yeni bir iddianame hazırlıyor Cumhurbaşkanlığı hakaretten. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Bir de süreç de çok hızlı işliyor, farkında mısınız?
Tabii. Bak şimdi, e,
Daha nice davalar var vatandaşın hakkını aradığı, sordu.
şimdi tabii burada iki üç tane şey var.
Burada sürekli hızlı hızlı bir şeyler.
Bakın burada, burada e, teğmenleri konuşurken Dilruba olayına da girdi hemen herkes. Birer cümle de olsa sen de dahil mesela.
Evet.
Neden? Şimdi teğmenlerin olayının üstüne bir şey koymak lazım. Bir şey koymak, tartışmayı başka bir yere çekmek lazım. A K P bu tartışmanın bitmesini istiyor. Teğmen tartışması, yemin tartışmasının bitmesini istiyor. Çünkü parti içinde birbirine girdi.
Yani A K P teğmen tartışmasını bitirmek için tehlikeli sularda yüzüldüğünü görünce Dilruba'yı mı kullanıyor diyorsunuz?
Evet, evet, evet. Evet, kullanıyor olabilir.
Hı, olabilir.
Yani çok iddialı değil ama bu olabilir. Neden? Çünkü A K P içinde ciddi FETÖ suçlamaları başladı. Çerçöp suçlamaları başladı. Bakın bu devam edecek. Mücahit Birinci en son daha işte iki üç saat önce katıldı değil mi bu tartışmaya?
Hı hı.
Mücahit Birinci.
Evet.
Bakın bu tartışma yeniden başlayacak. Bu tartışma büyüyecek. Küçük bir tartışma olmayacak. Bakın göreceksiniz. Hemen bunun üzerine yeni bir kriz çıkarması lazım. Ya A K P bunu hep yaptı. Hep yapıyor. Dikkat edin ya. Biraz çevremize bakalım. A K P'nin aleyhine bir olay gelişmeye başlarsa A K P içinde hemen yeni bir tartışma başlatıyor. Gündemi belirleme tartışması. Ben onun için ilk konuşmamda dedim ki ey muhalefet uyuma ya. A K P birbirine giriyor Teğmen Savaşı yüzünden. Birbirlerini FETÖ'cülükle suçluyor. Sor. De ki ey Yiğit Bulut, sen A K P içindeki kime FETÖ'cü dedin? Ey e, Mehmet Metiner, ey Mücahit Birinci, kime FETÖ'cü dediniz siz parti içinde? Çerçöp kim? Sorun. Sormuyorlar. Sormayınca işte A K P alıyor. Dilruba'ya dört yıl Cumhurbaşkanı'na hakaret. Bir de bak Cumhurbaşkanı'nı da koyuyorlar işin içine. Tartışmayı oraya da bağlıyorlar. Çünkü Cumhurbaşkanı Özgür Özel'e ve Dilruba'ya ismini vermeden çok açık bir şekilde yüklenmişti. Şimdi savcılar bunu görev addetmez mi? Görev ad-, hemen görev addetti. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı dedi ki hem Cumhurbaşkanı'nı kırmayacağız hem bu A K P'deki tartışmanın dışına çıkacağız. Şimdi hani FETÖ zamanında e, emniyet e, imamları vardı, hukuk imamları vardı, askeriye imamları vardı ya. İnanın, inanın A K P içinde de emniyette bir şey olduğu zaman bu adam size talimat verecek. Orduda bir şey olunca bu adamdan alacaksınız. Hukukta bir şey olunca bundan alacaksınız talimat denilen isimler var. Bence onlar devreye girdiler. İzmir Cumhuriyet Başsavcısına dediler ki siz ne yapıyorsunuz ya? Cumhurbaşkanı'na hakaret ettik. Bakın Cumhurbaşkanı ne dedi? Böyle bir şey olur mu? Ya daha önceki hakimin şimdi çıkıp ya konuşması lazım ya istifa etmesi lazım ya. Çünkü Cumhurbaşkanı hakarete girmiyor bu dedi.
O onu görüşmedi bile. Görüş tahrikten bile veremedi. Halkın bir kesimini aşağılamaktan verdi. Yani o hakim de şimdiki bu davayı bu hazırlayan savcı hangi mahkeme bakacak? O hakimi takip etmek lazım. Böyle şey olur mu ya? Aynı hakime gitmesi lazım.
Tabii burada aynı hakim diyorsunuz.
Aynı hakime gitmesi lazım.
Burada ama muhalefet de niye hani uyuyor? Burada bunlar oluyor, muhalefet topu alamıyor ya da belki muhalefet topun nereye gidebileceğini öngörmüyor da olabilir.
Evet.
Yani Dilruba meselesinin bittiğini düşünmüş olabilir.
Ya onlar nerede şimdi muhalefet Gizem?
Tabii kurultay Sivas'ta.
Sivas'ta.